O kadar etrafımda böyle bilirim deyip de bir şey bilmeyen insanlarla karşılaşıyorum ki ve sonra bir de tek bir inanca bağlamış, ondan sonrası yok kabul edilen bir durumdalar. Onun için şimdi yeni yeni şiirlerimde biraz bu noktaya bahsediyorum, dokunuyorum.
Evet.
Mesela diyorum ki, inanmakla iş bitseydi ne lazımdı akıl bize? Biz her şeyi irdeleriz, aklın varsa takıl bize. Önümüzü, arkamızı bilmek gerek bekamızı. Düşünmezsek bazı bazı bu yol atıl olur bize. Doğru mudur her söylenen, kitaplarda vardır diyen, tüm sırları kimdir bilen çekinmeden desin bize. Bizler geniş görüşlüyüz, bildikçe hep övünçlüyüz. Kimseye çevirmedik yüz, her kim ise gelsin bize. Bu devam eder gider çok.
Evet, çok güzel. Efendim burada bir şey sezdim ben. Ben çok severim tasavvufu dinlemeyi de okumayı da. Çok naçizane Mevlana, bir Mevlana tadı sezdim ben az önce okuduğunuz şeyde bir, değil mi efendim?
Mevlana'ya
Kült tabii, engin bir deniz muhakkak ki.
ben hayatta metiye yazmadım ve yalnız Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine yazdım.